Arkadaşlar, bugün yeni bir döner efsanesi videomuzla karşınızdayım. Hızlı bir şekilde başlayalım. Bugün size bir şey göstereceğim. Ve bugün oyunu bitiriyoruz. Arkadaşlar, şimdi bu abimiz var ya, şu abimiz. İşte o dönerleri yiyebiliyor. Bizim yaptığımız dönerleri yiyebiliyor. Bakın şimdi size göstereyim. Nar ekşisi de yapalım. Şimdi size göstereceğim. Bakın yedi. Bunu ben fark ettim. Çok değişik bir şey yani. Adam bizim yaptığımız dönerleri yiyor. Bir tane normal yapalım. Tamam. Kim istiyor abi al. Ha, bu dilenci de, bu dilenciden de önceki videoda e, o benim paramı çalmıştı. Ondan öcümü alacağım demiştim. Ve gerçekten de alacağım. Ha bak, gidiyordu yine. Yine çalıyordu. Biz o, ben oyunda bayağı ilerledim. Ve bugün oyunu bitirme vakti. Abi uyuma sen ya. Zaten dönerleri de yiyorsun. Şöyle iki tane mayonez mi dediğimiz, mayonez dediğimiz şeyden koymadan yapalım. Abi al. Bugün oyun bitiyor arkadaşlar. Bakalım bitince ne olacak. Şöyle patatessiz yapalım. Şöyle verelim hızlı bir şekilde. Abi uyuma, zaten dönerleri yiyorsun. Herhalde o şeyden kaynaklı. Hani ben önceki videoda hayır yemezsin demiştim. Herhangi bir fazlası için ben yiyebilirim diyor abi. Ve gerçekten yiyor. Değişik bir olay.
Sorun değil.
Şöyle. Allah, normal yaptım. Tamam. Şu ablamıza verelim. Patatessiz.
Bir patatessiz daha. Ve neydi? Mayonezsiz galiba bir tane. Evet. Patatessiz. Ha, mayonezsiz, mayonezsiz. Ha. Tamam, normal. Ee, kim istiyor? Tamam. Şöyle. Nar ekşisiz yapalım. Dilenci istiyor. O dilenciden öcümü alacağım bugün. Nasıl alacağım diye sormayın. O hep kaçarken dokunacağım. Yani herhalde başka bir şey şekilde yapamam çünkü. Şimdi bir de turşusuz yapalım. Allah. Oh. Herkes gidiyor. Abimize verelim. Şöyle.
Ne istersen.
Şöyle koyalım. Nar ekşisiz isteyen iki tane nar ekşisiz istiyorlar. Allah, mayonezsiz tamam. Şöyle. Ha, şu ablaya yetişebiliriz. Hadi hadi. Ya neden yetişemedik? Ne unuttuk? Bir tane mayonezsiz. Normal. Ama abiye yetişemedik. İki normal yani bir normal. Ya herkes normal istiyor. Şöyle.
Hemen verelim. Şöyle. Nar ekşisiz yapabilirim. Hadi. Ama başka yetişemem. Başka yetişemem arkadaşlar. O zaman ben buraları keseyim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben siz yokken bir de bir tane çocuğa yetiştim. Demek ki yetişebiliyormuşum. Şöyle. Dükkana girelim.
Hello. I'm Buddy. What's your name?
Aha.
What is your favorite color, Amina? I love pink. Pink is a lovely color.
Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde devam edelim. Dükkanda
Hızlı bir kızartma makinesi.
bunu alalım. Şimdi son olarak bu kaldı. Onu da alıyoruz bugün. Başlayalım güne. Ya artık her şey otomatik oluyor ya. Tamam. Dilenci al. Hayır gidemezsin. Abi al. Şöyle. Hızlı bir şekilde verelim. Döner isteyen normal. Hemen verelim. Artık hırsız da gelmiyor çünkü e, otomatik para toplama şeyini aldığım için. Oh, nar ekşisiz istiyordu. Tamam, iki nar ekşisiz. Tamam. Şöyle verelim. Hiç kimse normal ha. Tamam. Bir tane daha. Patatessiz. Mayonezsiz. Şöyle al.
Patatessiz alalım. Yapalım. Ay yanlış dedim. Döner. Al abi. Şöyle.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Bakın duydunuz mu? Bence ondan yiyor. Yani öyle dediği için. Ay adama dilenciye yanlış şey verdim ya. Neyse. Tamam hak etti ama önceki videomda parayı vermedi. Ondan hak etti bence. Ama yanlışlıkla oldu.
Ne istersen.
Hmm, şöyle al abi. O artık kızı, kızartma makinemiz beş dakikada kızartıyor. Au. Al abi. Sana bir mayonezsiz yapalım. Bir de normal yapalım. Au, veremedim. Um, ne eksik? Turşusuz. Turşusuz yapalım. Nar ekşisiz. Mayonezsiz. Um, nereye? Ne eksikti ki? O dilenciye de verelim. Tamam. Şöyle turşusuz. Nar ekşisiz. İki normal. Nar ekşisiz al.
Gidemezsin. Şöyle.
Hemen geliyorum.
Nar ekşisiz. Ya çocuğum kola içme bak. Kola zararlı. Tüm videolarda diyorum. Tüm döner efsanesi videolarında diyorum. Yine içiyor ya. Vallahi yeter.
Anlaştık.
Kim? Tamam. Mayonezsiz. Normal. Bir normal daha. Aa, yanlış verdim. Hayır, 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 hayır. Ee, o adama yetişemeyiz maalesef. Yanlış verdim ya. Tam bir de normal yapalım. Hadi hadi hadi. Ver ver parayı ver, parayı ver. Oh, son anda verdi. Son anda topladık vallahi. İyi ki o toplama şeyini almışız. Evet arkadaşlar. Şimdi dükkanda alabileceğimiz bir şey var mı?
Döner için daha yüksek bir fiyat.
Alıyoruz. Oyun bitiyor.
Ancak müşteri iki malzemeyi çıkarabilir.
Bit. Bitti. Arkadaşlar şu an mağazadaki her şeyi almış bulunuyoruz. Şaka mı yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun oyun? Yok, şaka yapıyor bu oyun bence ya. Ya vallahi oyun bitmiyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bitmiyor oyun ya. Vallahi bitmiyor. Oyunumuz bu kadardı. Ay benim de kafa gitti oyunumuz diyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Oyun bitmiyor. Görüşürüz arkadaşlar.